Devam ediyoruz. I M F Başkanı I M F Başkanı kimdir? Fransız Maliye Başkanı Başkanıdır. Fransız Maliye Bakanı Christine Lagarde. Christine Lagarde. Lagarde. Bu şekilde yazıyor. D'dir yazalım. Böyle renk değişikliği yapsak mı acaba şöyle? Siyah olabilir. Siyah olabilir. Evet. Dünya Başkanı, Dünya Bankası Başkanı pardon. Dünya Bankası Başkanı Jim Young'dır. Jim Yong Kim? Jim Yong Kim'dir. Zannedersem iki bin on dörtte görevi bitmesine rağmen, daha doğrusu süresi bitmesine rağmen hala görevine devam etmektedir. Jim Yong Kim bir Dünya Bankası Başkanı. Üçüncü Uluslararası Balkan Konferansı Saraybosna'da yapılmış. <clears throat> Üçüncü Ulus Balkan Konferansı yapıldı. Tarihini yazalım. on bir on iki bin on üçte. Evet. Bu konferansın amacı kültürler arası ilişkileri güçlendirmekmiş. Kültürler arası ilişkileri güçlendirmek. Neyse onlar konferansı devam etsin. Biz öğrenmeye devam edelim. A B dönem başkanları. Bu önemli bir bilgi. Ee, iki bin on beş bu yıl, bu sene. Biliyorsunuz altı ayda bir değişiyor. İlk altı ay bir ülke, diğer altı ay ikinci bir ülke oluyor. iki bin on beş Letonya, Lüksemburg'muş. İlk altı ay Letonya, ikinci altı ay Lüksemburg. iki bin on altıda yazalım. Hollanda, Slovakya.
Olmazsa iki bin on yedide yazalım. Malta, İngiltere. iki bin on sekizde sadece ilk altı ay belli olmuş. Estonya. Diğeri şu anda belli değil. Bu şekilde. iki bin on üç İrlanda, Litvanya. iki bin on dört Yunanistan, İtalya. Bunları yazmadık ama isterseniz şu kenara yazmaya gerek var mı bilmiyorum. Bir çizgi. İrlanda, Litvanya. iki bin on dört çizgi. Yunanistan, İtalya. Yunan, İtalya. Yunanistan, İtalya. Sığmaz yazmadım. Bunları da ezberimizde tutsak iyi olur. Saraybosna. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna. Şimdilik de bu kadar.